Ama beklenti çarpanı yalnız başına sadece sizin kafanızın içinde, yani yalıtımlı ortamda işlemez mesela. Devamlı dış etkenler tarafından manipüle edilmeye çalışılır. Sosyal medyadaki onay bekleyen pırıltılı hayatlar, hayatımıza devamlı eksik iş teşhisi koyan reklamlar, sosyal ve kültürel anlatılar beklentilerimizi sürekli olarak yükselterek mutluluğumuzun çarpanını ters yönde etkileyebilir. Bu etkileri anlamak, varlıklarının farkında olmak, beklentilerimizi bilinçli olarak ayarlamamıza olanak tanır. İkinci mektupta hatırlarsanız hedonik tahterevalli diye bir konsept uydurmuştum. Çünkü aslında o hedonik treadmill <laughs> ama orada o oturmuyordu. Koşullarımız ne kadar değişirse de keyif seviyemizin aynı temel noktaya geri dönme eğiliminden bahsediyorum. Yani yine homeostasis. Beklenti çarpanı ile yakından ilişkilidir bu. Burada dikkat edilmesi gereken dopamin sisteminde bahsedilen şeylerin anlık keyif veya haz ile alakalı olduğu, mutluluk gibi daha derin ve sürekli bir durumdan farkındalık taşıdığı.